Evet arkadaşlar, hissiyatlarınızı alalım.
İnanılmaz güzel.
Bir daha gelecek misiniz?
Kesinlikle.
Kesinlikle. <laughs> Peki. Hissiyat alalım arkadaşlar. Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
İsim soyad tekrardan.
Ali Solak.
Çiğdem, hoş geldiniz. Memnun musunuz?
Evet, çok memnunuz.
Bir daha gelecek misiniz?
Tabii ki.
Geleceğim.
Peki sizler efendim. İsim soyad.
Evet. Vilide Keskin.
Feride Keskin.
Meltem Ercan. Üçüncü kez katılıyorum ben biliyorsun beni ama ben
Ben ilk kez katılıyorum. Bir daha katılacağım inşallah.
Hadi bakalım.
düşüneceğim.
Hoş geldiniz. Düşünecekmiş arkadaş.
Teşekkür ederiz. Gizem.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
İlk defa geliyorsunuz herhalde.
Ben evet.
Seval hariç.
Hayır. Biz tişörtü hak ettiğimizi düşünüyoruz.
Evet. Çok, çok beğendiği için arkadaşlarını da teşvik ettiğini görüyoruz burada.
Kesinlikle kardeşimi getirdim.
<laughs> İyi, hoş geldiniz. Barış'tı galiba.
Evet ben.
Hoş geldin Barış. İlk defa katılıyorsun galiba.
Evet ya. Ben şu ana kadar çok memnunum da yokuştan sonra bir daha <laughs> konuşalım.
<laughs> Düşüneceğim. <laughs> Ertan'ı geçiyoruz zaten.
Cemal.
İsim soyad.
Cemal.
Cemal. Hoş geldin tekrardan. Kaçıncı kilometredeyiz? 3-4.
3,5.
3,5. kilometredeyiz. <laughs> Memnun musun?
Memnun.
<laughs> İyi, hadi bakalım, hoş geldin. Bak Yılmaz. Seni atladık yine.
Yine gayet güzel ya. Gayet güzel ben teşekkür ederim.
Geleceğim mi bir daha?
İnşallah.
Hadi bakalım. Evet, fotoğraf çekiliyor. Memnun olduklarını hissiyatı alınıyor burada. Öyle mi?
Evet.
Evet, çok memnunum. Zor bir etap.
Bu
Alışık değiliz belki de.
yani bu zorluğu işte biz kendimiz yaratıyoruz biraz.
Hızlı gidemiyoruz.
Yani şimdi bizim hissiyatımız nedir? Bisiklette hızlı hareket etmek. Ama burada doğaya karşı hareket ettiğimiz için an itibariyle biraz sıkıntı yaşanıyor. Onun dışında herhalde başka bir problem yok.
Tabiat çok güzel, hava çok güzel.
Yani şeyde mi gitmek isterdiniz? Şehir içerisinde deniz kenarında mı gitmek isterdiniz? Burada mı?
Kesinlikle tabiat için.
Tabiat. Peki.
Çok güzel bir park.
Evet. Bu ekiple konuşmuştuk. Bunlarla da konuştuk. Bir tek şu ekiple konuşmadık.
Ya niye sen her bisiklet turunda beni geç etmiyorsun? Ya ben bir şey söyleyemiyorum ya.
En son konuşursun. Ha, konuştum bile bak, kayıda geçti.
Sağ ol.
Ne söylemem peki?
Hoş geldiniz tekrardan.
Hoş bulduk.
Memnunsunuz. 3,5 kilometre gelmişiz şu dakikaya kadar.
Çok memnunum. Gayet
Bundan sonrası da böyle olsa devam eder misiniz?
Tabii ki de ederim. Sadece yokuş aşağı olmasını diliyorum.
<laughs> Keşke öyle olsa. Evet.
Arkadaşlar çok memnunum. Etraf çok güzel.
<laughs> Kuşlar,
Ya
Orman, doğa, kuşlar.
böcekler.
bak Nihat olmaz abi.
<laughs>
Biz en son konuşacağız. Yapma ya.
Pardon. Geri aldım.
Adam bana
Geri alıyor. Bir daha gelmeyeceksin herhalde.
Gölet falan olursa gelirim yani.
Gölette de gölete ulaşmak için yine böyle bir yerlerden geçmen gerekecek.
Sapanca mapanca olursa ya.
Mustafa, bırak suya kendini.
Hayır abi, onu ben Aydos'ta bıraktım yapamam.
Tekrardan arkadaşlar hoş geldiniz. 3,5 kilometre gelmişiz. Şu dakikaya kadarki hissiyatınızı almak isteriz.
10 numara 5.
10 numara <laughs> yaşıyorsunuz peki.
Harika.
Harika.
Çok iyi, çok mutluyuz.
İyi, hadi bakalım. Siz de memnunsunuz herhalde.
Ne kadar gelmişiz. Memnunum.
<laughs>